Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün kuvvetin cisimler üzerindeki etkileriyle ilgili bir test sorusu çözeceğiz. Evet, testimiz 10 tane sorudan oluşuyor. Bakalım hep birlikte konuyu pekiştirmiş olacağız. Siz de öncesinde bu videoyu durdurarak kendiniz soruları cevaplamaya çalışın. Daha sonra benimle birlikte cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Evet, okuyorum. Birinci sorumuz. Duran bir cismi hareket ettirebilen, hareket halindeki bir cismi yavaşlatabilen ya da durdurabilen, cismin yönünü, hızını ve şeklini değiştirebilen etkiye nokta nokta denir. Evet, biz bu etkiye ne adını vermiştik? Yakıt, trafik, kuvvet, hareket. Evet, ne diyoruz? Kuvvet. İkinci sorumuza bakalım. Cisimleri hareket ettirebilmek için onları ya çekeriz ya da iteriz. Aşağıdakilerden hangisi itme kuvvetine örnek verilebilir? Dalından elmayı koparmak. Bunu çekerek yapıyoruz. Buzdolabının kapağını açmak. Çekiyoruz yine. Duvardaki çiviyi çıkarmak. Yine duvardan çiviyi çekerek çıkarabiliriz. Kumandanın tuşlarına basmak. Nedir? İtme kuvvetidir. Evet, doğru cevabımız B şıkkı diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki cümlelerden kaç tanesi çekme kuvvetine örnek olarak verilebilir? Evet, çekme. Matkapla delik delmek. Salıncakta birini sallamak. Uçurtmanın ipini tutmak. Prizden fişi çıkarmak. Evet, matkapla delik delmek. Burada bir itme kuvveti var. Salıncakta birini sallamak yine bir itme kuvvetiyle oluyor. Uçurtmanın ipini tutmak. Tutuyorsun, yani aşağı doğru çekiyorsun uçurtmayı. Prizden fişi çıkarmakla da çekme hareketi. Evet, doğru cevabımız D şıkkı diyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki şıklardan hangisinde farklı bir kuvvet çeşidi içeren görsel vardır? Evet, babası çocuğu çekiyor. Çocuk topa vuruyor. Vurmak neydi? İtme kuvveti uygulamaktı. Evet, yay bakın ne yapılmış? Gerilmiş, yani ok geriye doğru çekilmiş. Evet, burada da taşı çeken bir çocuk var. O zaman dördüncü sorumuzun cevabı nedir? Buradaki çocuk itme kuvveti uyguladığı için. Evet, B şıkkı.
Beşinci sorumuz, hareketli bir cisme hareketi yönünde kuvvet uygularsak cisim yavaşlar. Evet, hareketli bir cisme hareketi yönünde kuvvet uygularsak cisim ne yapmaz? Yavaşlamaz, aksine hızlanır. O zaman şöyle yapalım. Bu nedir? Yanlış. Cansız varlıklar dışarıdan bir etki olmadan hareket etmezler. Doğru. Hareketli bir cisme hareket yönüne zıt yönde bir kuvvet uygulanıyorsa cisim hızlanır. Tabii ki de yanlış. Cisim yavaşlar ya da durur. Limana yaklaşan bir gemi ve istasyona yaklaşan bir tren yavaşlama hareketi yapar. Doğru diyoruz. Evet, bakalım bunlar hangi şıkta var? Evet. A şıkkında doğru cevabımız bulunuyor. Evet sevgili öğrenciler, 6. sorumuza geldik. Bakalım. Burada iki çocuk tenis oynuyor. Ayşe ve Arda tenis oynamaya karar verdiler. İki raket ve bir top buldular. Ve topu raketlerle birbirlerine doğru gönderdiler. Arda'nın yavaş vuruşuna karşılık Ayşe tüm gücüyle topa vurdu ve topun nereye gittiğini göremediler. Yukarıda anlatılan olayda aşağıdaki şıklardan hangisinden söz edilmemektedir? Bakın, altını çizelim. Hangisinden söz edilmemektedir? Şimdi topa karşılıklı vurdukları için top ne yaptı? Yön değiştirdi. Bundan söz ediliyor. İtme kuvveti uygulandı. Evet, topu karşı tarafa ittirdi ikisi de. Şekil değişikliği. Topta bir şekil değişmesi oldu mu? Hayır. Hızlanma hareketi. Evet, Ayşe diyor o kadar hızlı vurdu ki topun nereye gittiğini göremediler. Demek ki bizim doğru cevabımız hangisiymiş? Söz edilmeyen şekil değişikliği. Evet, 7. sorumuza bakalım. Yukarıdaki vagon bir yönünde hareket ederken iki kişi tarafından iki yönünde kuvvet uygulanıyor. Bu durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olamaz? Evet, bir yönüne gidiyormuş vagonumuz.
İki kişi onu zıt yönde çekmişler. Hangisi diyor doğru olamaz? Cisim bir yönünde hızlanan hareket yapar. Cisim bir yönündeki hızını kaybetmeye başlar. Cisim yavaşlama hareketi yapar ve durabilir. İki kişinin uyguladığı kuvvet cisme bir yönünde hızlanma sağlamaz. Evet, şimdi bakın burada biraz kafa karıştırıcı bilgiler yapmaya çalışmış ama bizim doğru cevabımız A şıkkı. Çünkü cisim bir yönünde hızlanan hareket yapamaz. Çünkü zıt yönünde çekildiği için ya yavaşlayacak ya da iki kişinin kuvveti birinci yöndeki itme kuvvetinden büyükse cismimiz duracak. Demek ki A şıkkımız doğru cevap. Evet, 8. soruma bakıyorum. Cisimlere kuvvet uygulanınca meydana gelen şekil değişikliği bazen kalıcı olmaz. Uygulanan kuvvet ortadan kalkınca cisim eski haline döner. Bir bilgi vermiş burada. Aşağıdaki örneklerden hangisi yukarıdaki açıklamaya örnek gösterilemez? Süngeri sıkmak ve bırakmak eski haline döner. Oyun hamuru sıkmak ve bırakmak, paket lastiğini gerip bırakmak, yayı gerip bırakmak. Evet, biz oyun hamurunu sıktığımız zaman oyun hamuru ne yapmaz? Tekrar eski haline dönmez. Ama diğerlerinin hepsi bıraktığımız zaman eski haline döner. Dokuzuncu sorum, aşağıdaki cümlelerden hangisi kuvvetin kalıcı şekil değiştirici etkisine örnek verilemez? Evet, kalıcı şekil değişikliğine örnek olamaz diyor. Cam şişeye taşla vurmak. Kırdık, kalıcı bir etki yaptık. Topa ayağımızla vurmak. Top yön değiştirmiş olabilir. Durmuş olabilir eğer hareketli bir topsa. Balta ile odun kesmek. Eski haline çeviremeyiz. Kağıdı makasla kesmek. Eski haline çevrilemeyiz. Ama kalıcı etkisine örnek verilemez dedi. Ne diyoruz? Topa ayağımızla vurduğumuz zaman top kırılacak ya da denilecek bir şey olmadığı için B şıkkı doğrudur. Evet, 10. ve sonuncu sorumuz. Cisimlere kuvvet uygulanıp onların şekillerini değiştirme özelliğinden günlük yaşamın birçok alanında faydalanabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki açıklamanın örneklerinden birisidir? Kırılan camın yerine yenisini takmak, kablosuz kulaklık kullanmak, marketlerde alışveriş arabası kullanmak, Luna parklarda trambolinde zıplamak. Evet, doğru cevabımız Luna parklarda trambolinde zıplamak.
Evet sevgili çocuklar, kuvvet konumuzu test sorularımızda tekrar ettik. Hepinize kolaylıklar, başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.